Merhaba arkadaşlar, kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yine size neler yaptığımı göstereceğim. Bugün dokuz saat çalıştım. Ee, şöyle e, sırayla göstereceğim ama yani gün içinde bunları o şekilde o sırayla çözmedim. Ee, çalışmaya sekiz buçukta falan başladım. Şurada A Y T Matematik'ten iki test çözdüm. Ee, rutin olarak çözüyorum. iki ya da üç test günlük olarak çözüyorum. Burada koparma sebebim ise akşam dışarı çıktım, çözerim diye kopardım, yanıma götürdüm. Ee, ama çözmedim yani, eve dönünce çözdüm. Ee, sonra şey yaptım. Ee, günde on tane problem çözüyorum buradan. Ee, ama bugün yirmi üç tane çözdüm. Burada üç tane çözdük. Abimle beraber e, öyle yani biraz kafa yorduk o şekilde. yirmi tane çözmenin sebebi önceki günler aksatmam. altmıştan başladım bugün. Ee, bir de dershaneye de gittim. Orada da beş altı tane soru çözdürdüm. Bunları çözdürmüştüm. Bir de önceki günlerden yapamadıklarımı gösterdim. Ee, onun dışında e, biyolojide ikinci ünitenin tamamını çözdüm. E, bugün buradan başladım. Geldim buraya kadar. Ee, yani ilk konu bitti. Şey iki ikinci konu da bitti. Üçüncü konuya başladım. Ee, iki tane video seyrettim şurada. Ee, ancak yani böyle e, saatte şu an geç. Ee, bir tık e, sadece şey yani uykum geliyordu, o şekilde izledim ama ben tekrarını yaptığım için Palme'den düzeltirim onu. E, paragraf rutinini yapmadım. Şurada göstereyim bunu da.
Normalde buradan yani günde sadece on iki soru çözüyordum. T Y T bitene kadar öyle belirlemiştim. Ama onu bile yapmadım. Şuradayım hala. Göstereyim. Ee, sayfa yirmi yedi. Ee, bunu artık e, sabah direkt aradan çözüp aradan çıkarmaya çalışacağım. Böyleydi. Ee, yavaştan bitireyim. Taze elmaya selamlar. Ee, hepinize iyi çalışmalar. Ee, bol verimli günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.